Anahtarlık gizli kamerayı tanıtacağım. Paketi açtığımızda gizli kamera, U S B şarj kablosu, anahtarlık ve kullanım kılavuzu karşımıza çıkmaktadır. Kullanım kılavuzuna baktığımızda İngilizce ve Çince tercümeleri görmekteyiz. Aynı zamanda Smart Fikir tarafından Türkçe tercümeyi de kutunun içerisinde bulabilirsiniz. Evet, biraz da üründen bahsedelim. Bu iki butonun bir işlevi yoktur. İki, e, diğer iki butonla kamerayı çalıştırmaktadır. Ayrıca ön tarafa baktığımızda kamera ve mikrofonu görebilirsiniz. Yan tarafa baktığımızda ortada reset butonu, U S B girişi sol tarafta, micro S D girişi de sağ tarafta yer almaktadır. Evet, burada micro S D kartımızın bölümünü görmekteyiz. S D kartı takarken çok dikkatli davranmamız gerekiyor. Aksi takdirde S D kartımız cihazımızın içerisine yanlışlıkla girebilmektedir. Bu da bir sıkıntıya yol açmaktadır. Bu sebeple biraz daha hassas olmamız gerekmektedir. Merhaba, şimdi ürünümüzün nasıl çalıştığına bakacağız. İlk olarak alt butona sarı renk çıkana kadar basıyoruz uzun bir şekilde. Sonra üstte bulunan butona da uzun bir şekilde basıyoruz. Ve bu şekilde de videomuzun çekimine başlamış oluyoruz. Aynı zamanda üst butona basarak video çekimine ara verip aynı anda da resim çekme imkanımız bulunmaktadır. Tekrar üst butona uzun bir şekilde basarak videoda çekiminden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üst butona basarak da videomuzu tamamlayabilir ve alt butonla da ürünümüzü kapatabiliriz. Bu şekilde de çekimimizi tamamlamış oluyoruz. Evet, şimdi cihazımızın kullanımına bakalım. Gördüğünüz gibi elimdeki cihaz anahtarlıktan başka bir şeye benzemiyor. Evet, gördüğünüz gibi şu anda elimdeki anahtarlıkla dolaşıyorum ve kimse anahtarlığın kamera olduğunu anlayamıyor. Evet, gördüğünüz gibi ürünümüz sadece on beş gram. Şimdi, e, cihazımızı, e, motosikletimin kasketine yerleştiriyorum ve sizle bir şehir turu yapacağız. Çok hafif olduğundan dolayı da herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Ayrıca da motosikletin arka tarafına da kameradan yerleştirdik.